dokuz8 TV'den yeniden merhaba değerli izleyenler. Yerel gündemin ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu kez Adıyaman'a gideceğiz ve Adıyaman'ın seçim heyecanındaki gelişmeler neler? Tabii Adıyaman 6 Şubat merkezli depremlerden yara alan kentlerimizden bir tanesi. Depremin etkileri hali hazırda hala devam ediyor. Bu etki altında seçime giren bir kentimiz. Tabii bunun etkileri nasıl olacak? Onların hepsini konuşacağız. Peri Haber Ajansı imtiyaz sahibi gazeteci Abdurrahman Akçal'la konuşacağız, değerlendireceğiz. Abdurrahman Bey merhabalar, selamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Adıyaman'dan herkese iyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Şimdi yayını açarken de söyledim, Adıyaman depremzedelerin bütün sorunlarının belki de hala durduğu yerde ve bunun nasıl sonuçlanacağı, ne zaman bu sorunların giderileceği, depremdeki o handikapın hala etkilerinin devam etmesi ve bunun nasıl sonuçlanacağı ile ilgili herkesin merakı var. Önce şunu sorarak başlayayım. Depremzedelerin mevcut sorunları devam ediyor mu Adıyaman'dan? Bir seneyi aşkın bir süre geçti üzerinden. Hangi sorunları yaşamaya devam ediyorlar? Onları biraz konuşalım. Ardından seçimle ilgili değerlendirmelerinizi de rica edeceğim.
Tabii. Şimdi 6 Şubat depremlerinde gerçekten ciddi bir yıkım oluştu Adıyaman'da. Kahramanmaraş merkezli depremlerde nüfusa oranla en çok can kaybı Adıyaman'da yaşandı. Yaklaşık %68 civarında da bir yıkım gerçekleşti. Bu çok ciddi bir oran. Yani Adıyaman'da bizim bildiğimiz şehir yok artık. Her yer enkaz, yıkılmış binalarla doluydu. Geçen süre zarfında enkazlar ve yıkılması gereken yapılar yıkıldı.
Hı hı.
Fakat bu enkazlar biraz da istatistiğe kurban edildi. Yani biz ne kadar çok enkaz kaldırdık diyebilmek adına bu enkazlar kaldırıldı fakat bunların temel kısımları boş bırakıldı. Yani temeller henüz kazılmadığı için şimdi bu kadar süre geçtikten sonra o Adıyaman'ın tüm yollarını bu depremden sonra yapılan çalışmalarda harap eden iş makineleri, kamyonlar, buradan çıkan işte bu molozların yıkıntı alanlarında oluşan birikintiler bir kez daha yaşanacak. Neden? Çünkü o binaların tamamının bir de temelleri kazılacak. Belki burada şöyle bir şey de olabilir. Yani yerinde dönüşümle ilgili rezerv alan ilan edilen alanların yeniden işte yapılmasıyla ilgili burayı yaparken bunları açalım gibisinden bir şey düşünülmüş olabilir. Fakat netice itibariyle bir makyaj veya durumu biraz da istatistiksel olarak şunu yaptık diyebilmek adına yapılan çalışmalar görüyoruz.
Hı hı.
Depremzede durumu ne? İlk 3 gün Adıyaman'a kimse ulaşmadı. Bunu zaten herkes artık söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı da geldi Adıyaman'da helallik istedi. O da bunu kabullendi.
Ne hikmetse tabii bunu kabullenmeyen başka insanlar çıktı sonrasında. Cumhurbaşkanı'nın sözlerini dahi inkar edenler oldu. Bu Adıyaman'da vatandaşlar arasında bazı tepkilere neden oldu. Genel seçimlerde Adıyaman hükümete yönelik bir beklentiyle hükümetin bu enkaza, yıkıma, burada oluşan can kaybından sonra oluşan psikolojiyi düzeltebileceğine inanarak AK Parti'ye burada 4 milletvekili verdi. Cumhuriyet Halk Partisi de 5. milletvekilliğini kazandı. Fakat genel seçimlerden sonra bunun karşılığını pek de göremedi Adıyamanlılar. Adıyamanlılar çok uzun süredir konteynerlerde yaşıyor. Öncesinde de çadırlarda yaşadılar. Konteynerlerde hayat zor. Elbette 21 metrekarede yaşamak hem de kalabalık nüfuslar için bu çok daha zor bir süreç. Her konteyner kentte aynı konfor yok. Konfor derken kimsenin aklına hani lüks bir hayatta gelmesin. Standart bir hayat oluştu. 21 metrekare içerisinde ranzalarda yatıyorsunuz, yerlerde yatıyorsunuz.
İnternet bağlantımızda sanırım bir aksama yaşandı. Biz tekrar arkadaşlar bağlanmaya çalışalım Abdurrahman Bey'e. Çünkü tespitleri önemli. Herhalde sorunu giderdik. Evet, en son 21 metrekarede insanların nasıl şartlar altında yaşadığından bahsediyordunuz. O esnada kısa bir kesinti oldu.
Evet.
Oradan devam edelim isterseniz.
Evet, 21 metrekare içerisinde yaşam zor. Alıştık mı? Bütün Adıyamanlar biz buna alıştık evet ama zaman geçtikçe artık ihtiyaçlar fazlalaşmaya başlıyor. Şimdi eşyalarımız yok. Bütün eşyalarımızı kaybettik. Bütün Adıyamanlılar deprem sonrasında canlarını kurtardıklarına sevindiler. Daha acı tablolar da vardı tabii ki. Biz canımızı kurtardık. Bu depremden sağ çıkanlar olarak konteynerlerde yaşıyoruz. Ama hala bakın bir yıl geçmiş bir süre olmasına rağmen sabah mezarlığa gidip kaybettiği çocuğunun mezar taşına sarılarak ağlayan anneler var. Travma çok büyük. Kişisel travmalardan bahsetmiyorum. Sosyolojik bir durum söz konusu.
Hı hı.
Psikolojisi bozuk insanlar olduk biz. Ölenler kurtuldu, biz yaşayan ölüler.
Yer depremin vurduğu kentlerden biri olunca internet tabanlı bağlantılarda bu sorunları yaşamak da herhalde elzem oluyor. Geri geldik ama devam edelim lütfen. Buyurunuz.
Evet, çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Bağlantı bazen böyle kopabiliyor. Şimdi toplumsal olarak yaşadığımız problemler çok fazla. Adıyamanların bu nedenle şu seçim döneminde beklentileri de fazla. Şimdi çocukların oyunlarından bahsetmek isterim biraz size. Benim 6 yaşında bir kızım var.
Buyurunuz.
Herhalde sağlıklı bir şekilde bir daha koptu. Yeniden bağlanmaya çalışıyor arkadaşlar. Sanırım bağlantımızda. Evet arkadaşlar, hattan alıp bir daha Abdurrahman Bey'le bir sağlıklı bağlantı kurmaya çalışalım. Abdurrahman Bey'in anlattıkları önemli. Niçin önemli? Bir sosyolojik meseleden bahsetti ya değerli izleyenler. Orada bütün bu acıları yaşamış insanlar bütün bu acılarına ilave olarak bu süreçten sonra yaşadıkları da onların belki de psikolojileri üzerinde derin etkiler yarattı ki siz de ondan bahsediyordunuz zaten, değil mi Abdurrahman Bey?
Evet, şimdi tekrar etmek gerekirse herhalde orayı konuşurken şey oldu, kesildi.
Hı hı.
Şimdi küçük çocukların oyunlarından bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Taşları üst üste koyuyorlar ya da oyuncaklarını üst üste koyuyorlar. Bir araya geldiklerinde şimdi deprem olacak diyorlar ve hadi sen öldün, senin kolun kesilecek, senin ayağın kesilecek. Çocukların 6 yaşında, 7 yaşında, 8 yaşında çocukların oyunları buna dönüşmüş durumda. Burada yıkıntılardan, ölümlerden sonrasında şu anda oluşan bu psikoloji de çok büyük bir travma olarak önümüzde duruyor.
Hı hı.
Toplum olarak henüz aramıza yeni yeni katılmaya başlayan ampute edilmiş vatandaşlarımız, bunlar da yeni travmalar ve depremi tekrar hatırlatan, yaşatan, acıları bir daha tazeleyen durumlar olarak karşımıza çıktı.
Anladım.
Şimdi
Bir daha yaşamaması en büyük temennimiz.
evet, bütün Türkiye'de inşallah bunlar hiçbir yerde yaşanmasın. Gerçekten çok acı bir tabloydu. Çaresizlik, herkes eşitlendi tabii. Cebinde parası olan da olmayan da alışveriş yapacak.
Evet, maalesef dördüncü kez kesiyor bağlantımız. Kısa sürüyor bu kesintiler ama sağlıklı şekilde devam etmesini engelliyor. Gıda meselesinden bahsediyordunuz Abdurrahman Bey. Yani insanların sağlıklı gıdaya ulaşmalarında da problem var anladığım kadarıyla. Yani az önce söylediği bir ifade Abdurrahman Bey'in çok dikkatimi çekti. Yani insanlar depremin sorunlarını, yarattığı sorunları iktidar çözer refleksiyle 4 milletvekili seçti Adıyaman'da, meclise gönderdi. Ama Abdurrahman Bey'in anlattıklarını dikkate alacak olursak o 4 milletvekilinin seçim tamamlandıktan sonra Adıyaman'da pek de işlerin altına imza atmadıkları görülüyor. Çocukların oynadıkları oyunları bile deprem üzerinden yorumlayıp sen öldün ben kaldım demeleri pedagojik bir sorun ve bunun ciddi anlamda sosyologlarla, uzman isimlerle değerlendirilmesi, giderilmesi, o acıların azaltılması gerekirken çocukların oyunlarına dönüşmüş maalesef ölüm. Bu da işin çok acıklı bir tarafıydı Abdurrahman Bey'in anlattıklarına dair. Soracağımız birkaç soru daha var tabii işin siyasi boyutuyla ilgili, yaklaşan seçimlerle ilgili bu kez nasıl bir refleks gösterecek Adıyamanlılar? Acaba genel seçimlerde 4 vekili seçip gönderirkenki reflekslerini mi tekrar gösterecekler sandıkta, yoksa Onun bile işe yaramadığını görüp bu kez farklı bir noktaya evrilecek mi kanaatleri, kararları? Onu da sormak istiyoruz tabii ama bağlantımızı arkadaşlarımız yeniden sağlamaya çalışıyorlar. Eğer bu bağlantıyı gerçekleştirebilirsek sıradaki sorularımız da bu olacak. Ama tespit noktasında da çok garip bir şekilde ve inanması da zor bir şekilde karşılaştığımız gerçekleri bizler sadece kulaklarımızla duyarken bu kadar acıyorken canımız, onların bu gerçekliklerle, bu realiteyle karşı karşıya olmaları, bu gerçeklikle, bu acı gerçeklikle yaşıyor olmak zorunda olmaları da belki empati yapmaya çalışabiliriz ama tam anlamıyla öyle anlayabileceğimizi zannetmiyorum. Abdurrahman Bey sık sık kesiliyor. Ben o bölümle ilgili sizin söylediklerinizden de bir derleme yapıp izleyicilerimize anlatmaya çalıştım. Şey detayına takıldım, onu da söyleyeyim. Neden insanların refleksleri 4 vekili seçip merkezi hükümet belki Adıyaman'ın yaralarına derman olur refleksiyle 4 vekil göndermelerine rağmen galiba pek sonuç alınabilmiş değil.
Ben sesinizi almakta zorlanıyorum ama acaba tekrar edebilir misiniz?
Duyabiliyor musunuz? Şu an duyabiliyor musunuz beni?
Size alabiliyorsanız lütfen.
Şimdi duyabiliyorsanız tekrar edeceğim.
Kesik kesik geliyor sesiniz ama
Galiba. Şöyle yapalım arkadaşlar. Abdurrahman Bey'i normal telefonla ulaşmaya çalışalım. Telefonla bağlantı kurmaya çalışalım ve Adıyaman'a dair siyasi bilgileri telefon bağlantısıyla gerçekleştirelim. Belki internet tabanlı bir sorun yaşıyor olduğumuzdan hem sıklıkla kesiliyordur ya da Abdurrahman Bey'in beni duymama nedeni bu olabilir.
sanırım şu an bir problem.
Arkadaşlar hızlıca sizi telefonla bağlamaya gayret etsinler. Bugün bir bağlantı daha gerçekleştireceğiz. Yerel gündemde Adıyaman'ın ardından Hatay'a da gideceğiz. Hatay'da da deneyimli gazeteci Mustafa Dilek'le konuşacağız. Ve bu süreci de Hatay'daki süreci nasıl olduğunu da Mustafa'dan öğrenmeye çalışacağız. Telefon olmuyorsa bir kez daha gene bağlantımızla, Skype bağlantımızla Abdurrahman Bey'le bağlantı kurmaya çalışalım. Sağlıklı devam ederse devam edelim. Yoksa yarınki yayına kendisini tekrar davet ederiz. Sorunlar giderildikten sonra ama Abdurrahman Bey şu an beni duyabiliyor musunuz? Tamam, harika. Duyabiliyorsanız şuradan devam edelim mi? Şimdi depremzedelerin mevcut sorunlarından, özellikle çocukların mevcut sorunlarından bahsettik. İktidarın 4 vekille Adıyaman'da seçilmiş olmasına rağmen galiba pek de deprem merkezli sorunlara çok odaklanılmadığını, o sorunların çok giderilmediğini de sözlerinizden anlamak çok zor değil. Peki pazar günü gerçekleşecek seçimde deprem sorunuyla yüzleşen bir kent olarak seçim güvenliğine dair endişeleri var mı Adıyamanlıların?
Yani şöyle de başlamak isterim. Genel seçimlerde AK Parti 4 milletvekili verildikten sonraki geçen süre içerisinde o beklentiler karşılık bulmayınca insanlarda inanılmaz bir tepki oluştu tabii. Şu anda AK Parti'nin belediye başkan adayı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı Adıyaman'da seçimi göğüslemek üzere başa baş yarışan iki aday olarak ortaya çıktı. Fakat şöyle de bir durum var. Seçim güvenliği ile ilgili hemen hemen tüm partiler üzerlerine düşeni fazlasıyla yapmaya hazır bir pozisyondalar. Bununla birlikte Adıyaman Barosu da avukatlardan oluşan bir ekip oluşturmuş durumda. Tüm sandıklarda görev alabilecek ve oralarda bazı sivil toplum kuruluşlarının da çalışmaları var burada. Sandık güvenliği ile ilgili bir sorun yaşanmayacağını ümit ediyoruz. Oldukça ciddi tedbirler alındı çünkü.
Hı hı.
Hem AK Parti'nin Adıyaman AK Parti'nin güçlü olduğu bir kent. Öncelikle bunu kabullenmek gerekiyor. Geçmiş seçimde 2019'daki seçimde Doktor Süleyman Kılıç AK Parti'nin adayı olarak burada seçimi kazandığında şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili olan ve belediye başkan adayı olan Abdurrahman Tutdere ve partisi bir ittifakla seçime girmişlerdi. Saadet Partisi adı altında girmişlerdi. Şimdi o partilerin tamamı birer aday çıkartmış durumda. Bununla birlikte deprem sonrasında 4 milletvekili alan AK Parti'nin yeterli karşılığı göstermemesi, bu oyların karşılığını vermemesi gerekçesiyle vatandaşlar özellikle sağ kesimdeki seçmen kitlesinin Abdurrahman Tutdere'ye yönelik ciddi bir teveccühünü görüyoruz. Seçim İrtibat Bürosu'nda gördüğümüz profiller belki de hayatında ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verecek kişiler. Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi oy verecekler, Abdurrahman Tutdere'ye mi oy verecekler kısmı ayrı bir konu olabilir ama burada şu söz konusu, inanılmaz bir tepki var Adıyaman'da.
Hı hı.
Bunun genel seçimlerde aslında olmasını bekliyordu herkes. Genel seçimlerde bu olmadı. Fakat yerel seçimlerde şu anda bizim de sahadan aldığımız karşılıklar, konuşmalar, işte tepkilere bakarak söyleyebileceğimiz her iki adayın da başa baş duruma geldiği ve fakat şunun bir gerçek olarak ortaya çıktığını söylemek lazım.
Hı hı.
AK Parti belki de Adıyaman'da tarihinde aldığı en düşük oyu alacak.
Yani AKP adına büyük bir hayal kırıklığı oluşabilir 31 Mart'ta görüşündesiniz, değil mi?
Evet, adaydan kaynaklanan bir durumda söz konusu. AK Parti'nin genel deprem bölgesine, özellikle Adıyaman'a yönelik çalışmamalarının da bir karşılığı söz konusu.
Hı hı.
İşte yakın zamanda kura çekimi yapıldı. Depremzedelere kalıcı konutlar verildi. 5000'e yakın Adıyaman'da kalıcı konutun teslim edildiği söyledi. Biraz önce yıkımlarda işaret ettiğimiz gibi yine istatistiğe kurban edildi. Çünkü bu evler hazır değil. Bu evler yok ortada. İçine girip oturacak evler yok. Altyapısı hazır değil. Peki niye 5000 kişiye ev verilmiş gibi gösteriliyor. İşte bu da seçim kaygısı, oy kaygısı, oy avcılığı gibi düşünülebilir. Vatandaş da çıkan bu evlere giremediği için bu sefer tepki göstermeye başlıyor.
Anladım.
Hazır olmayan bir evi siz bana neden veriyorsunuz diye. Elbette insanlar umut ediyor. Bir an önce konteyner kentlerden çıkmak ve evlere geçmek istiyor ama kendisine anahtar teslim edilip de o eve geçemeyen insanlarda ciddi bir hayal kırıklığı da yaşanıyor.
Peki şimdi aslında belki de uzun yıllardan sonra ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi ile AKP arasında bir yarış olduğu ya da birbirlerine çok yakın oranda oy alabileceklerini hem saha çalışmalarınızdan hem adayların çalışmalarından gördüğünüzü ifade ettiniz. Bu Adıyaman için aslında çok aykırı bir şey diye düşünülebilir. Özellikle son 20 yılına baktığımızda hem genel seçimlerde hem yerel yönetimlerdeki Adıyamanların tercihlerini göz önüne aldığımızda bir farklılık yaratabilir görüşündesiniz. Yeniden Refah Partisi ile DEM Parti'nin çalışmaları nasıl? Onlar da az önce sizin de bahsettiğiniz gibi her parti bir aday gösterdi, ittifaktan ayrıldı ama onların çalışmalarına dair de görüşlerinizi paylaşır mısınız?
Tabii şimdi Yeniden Refah Partisi'nin Türkiye'de yıldızı yükseliyor. Bunu hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz. Ciddi sayıda bir seçmen kitlesi, hatta üye sayısına da ulaştılar. Kasım Gülpınar'ın Şanlıurfa'daki adaylığı sonrasında Şanlıurfa'nın etrafındaki kentleri de Yeniden Refah Partisi'nde Gülpınar etkisi tesir altına almış durumda. Adıyaman'da da bunun yansımalarını görüyoruz. Bununla birlikte Adıyaman'da AK Parti'nin aday adayları arasından güçlü bir isim olan Nazif Atalay'ın Yeniden Refah Partisi'ne belediye başkan adayı olarak katılması hem onun yarattığı etki hem AK Parti'nin özellikle son dönemde işte Gazze meselesinde İsrail'e ticaret konusu, sonrasında işte faiz arttırımıyla ilgili işte NAS meselesinden ortaya çıkan tartışmalar Yeniden Refah Partisi'nin Adıyaman'daki milli görüşçü tabanın biraz daha AK Parti'den uzaklaşmasına ve Yeniden Refah Partisi'ne kaymasına neden oldu. Adıyaman'da da Yeniden Refah Partisi oldukça etkin durumda şu anda. Yani yarışı biz 3 isim üzerinden konuşabiliriz aslında.
Hı hı.
İşte Ziya, AK Parti'nin adayı Ziya Polat, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Abdurrahman Tutdere ve Yeniden Refah Partisi'nin adayı Nazif.
Nazif Atalay.
Evet, bu üç isimin alacakları oy çok önemli olmakla birlikte AK Parti'nin oy kaybının en düşük dönemin en düşük oyunu alacağı tahminimizin aslında gerekçelerinden bir tanesi de Yeniden Refah Partisi'nin yükselişi.
Hı hı.
Çünkü AK Parti tabanından bu oylar Yeniden Refah Partisi'ne gidiyor.
Hı
Bununla birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Adıyaman'da aday çıkartmadı. AK Parti adayını destekleme kararı aldı. Cumhur İttifakı'nın adayı olarak Ziya Polat çıktı. Fakat bizim sahada gördüğümüz hiçbir ülkücü tabandan gelen insan Ziya Polat'a oy vermek istemiyor. Bu oyların da muhtemelen Tutdere'ye gideceğini düşünüyoruz. Sağ kesim ciddi bir oy akışı var Tutdere'ye.
hı.
Bu da zaten Abdurrahman Tutdere'nin ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kemik oyunun üstüne katılacak bir oy olarak ortaya çıkıyor. DEM Parti olayı çok daha farklı. Ben il başkanıyla bir röportaj yapmıştım. Kendileri bize şunu söylemişlerdi. Biz artık kimin kazanacağı, kaybedeceğiyle çok ilgili değiliz. Kendi seçmenimizin karşısına kendi adayımızla çıkmak istiyoruz. Ama bizim yine sahada gördüğümüz şöyle bir gerçeklik var. DEM Parti seçmeni de başkanlık seçiminde Tutdere'ye,
Evet. Yeniden bir sorun yaşadık. Abdurrahman Bey bağlandığında DEM Parti ile ilgili son sözlerini alıp ardından veda edelim. Çok sağlıklı olmadı maalesef ama gene de çok kıymetli bilgiler aldık. DEM Parti'nin olayıyla ilgili aslında bir başkasına yardımcı olmaktan ziyade kendi seçmeniyle, kendi adayıyla birlikte kendi rüştünü ispat etme konusunda bir derdi olduğunu söylediniz.
evet, yani aslında tamam, DEM Parti'nin seçmeninde şöyle bir hava oluşmuş durumda.
Oradan devam edelim.
Sahada bunu görüyoruz. Biz belediye başkanlığında Abdurrahman Tutdere'ye verelim. Çünkü AK Parti adayının karşısında kazanma şansı en yüksek olan o. Ama meclis oylarında, İl Genel Meclisi'nde de kendi adayımızı destekleyelim diyor DEM Parti seçmeni sahada gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Bu diğerlerde de aynı şekilde söz konusu ama her partinin aynı zamanda kendi adaylarını çıkartmalarında bir de şöyle bir gerekçe olarak bize bir gerekçe sunuluyor.
Anladım. Hı hı.
Biz geçmiş dönemde yaşanan ittifaklar, işbirlikleri sebebiyle seçmenimize, kendi partimize oy verme alışkanlığını unutturduk. Amblemimize mühür basma alışkanlığını unuttuk. Haliyle kendi seçmenimizi yeniden konsolide etmek için bu seçimde aday olarak çıkarttık diye bir gerekçe sunuluyor. Bununla birlikte tabanda, her ne kadar yönetimlerde böyle bir gerekçe sunulsa da tabanda yine oyların bu bahsettiğim üç isim etrafında toplanması gibi bir durum söz konusu.
Bakalım Adıyaman uzun yıllar sonra seçim heyecanının fazla yaşanacağı, heyecanla bekleneceği kentlerimizden biri olacak. Biz bu vesileyle bir kez daha sizin nezdinizde bütün Adıyamanlılara geçmiş olsun dileklerimizi iletelim ve ümit edelim ki tercihleri, kararları onların daha müreffeh yaşamalarına, daha insani normlarda yaşamalarına, hak ettikleri değeri almalarına yardımcı olacak bir tercih olur.
Teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerli aktarımınız için. Çalışmalarınıza da kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Efendim Abdurrahman Akçal, Adıyaman'dan Perre Haber Ajansı imtiyaz sahibi gazeteci dostumuz bize hem deprem süreciyle birlikte başlayan, genel seçimlerle devam eden ve yerel seçimlere yansıması öngörülen bilgileri saha çalışmaları, seçmenlerin yorumları üzerinden değerlendirerek paylaştığı izleyicilerimizle bir 5 dakika ara vereceğiz. Yerel gündemin Adıyaman bölümünü kapatacağız.
Depremle, deprem gerçeğiyle yaşayan bir başka kentimize Hatay'a gideceğiz. Hatay'da gazeteci Mustafa Dilek'le son tahvilde seçim yarışını ki orada bütün kentlerden çok daha farklı olaylar da yaşandı. Lütfü Savaş meselesi, Gökhan Zan meselesi, depremzedelere gereken ilginin, alakanın gösterilmemesi meselesi. Mustafa'ya soracak çok sorumuz var. Bir 5 dakika ara isteyelim, ardından Hatay bölümüyle yerel gündem devam edecek.